Hoş geldiniz değerli seyircilerim. Tablo gittikçe ağırlaşıyor. Gerek virüs ile mücadele noktasında, gerekse de virüsün sebep olduğu ekonomik ortam bağlamında hem toplumda hem yönetimde panik havası var. Toplumun değişik kesimlerinden değişik bilgiler geliyor. Mesela ölü sayısının çok çok fazla olduğu iddia ediliyor. Hayır, ben o rakamları aktarmayacağım. Zira bulunduğumuz hassas süreçte teyit edilmemiş rakamları yansıtarak ajitasyona ya da psikolojik operasyona alet olmak istemiyorum. Ayrıca bir tane Türkiye var. Dolayısıyla bu zilletten kurtulmak için el ele olmalıyız. Gün birlik, dayanışma günüdür ama aynı şeyi iktidar ve yandaşlarından da görmek istiyoruz. Onlar bunu yapıyor mu? Yapmıyor. İşte gördük. Hala İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nu nasıl sabote ederiz? Ankara'da Mansur Yavaş'ın imajını, itibarını nasıl yere düşürürüz gayretleri içinde. İşte Ankara'da Gökçek'in yaptıkları, attığı tweetler ortada. İstanbul'da belediye otobüslerine işte bindirilmiş kıtalar ile sosyal medyada operasyonlar yapıyorlar. Bütün bunlara ilaveten iktidar cenahı da tamamen algıya yönelik bir virüs politikasını gözlemliyorum. Ekonomide şu ana kadar hala dişe dokunur hiçbir şey yok. Sürekli vaatte bulunuyorlar. İçi boş, karşılığı olmayan vaatler. Lakin Sırat Köprüsü'ndeyiz, hep söylüyorum. Bankacı bir dostum aradı. Bankalardan para çekişlerinin, döviz çekişlerinin tabii özellikle hızlandığını söyledi. Bu tehlikeli bir gidişat. Zira eğer sistemden para çıkışı olur, yastık altına girerse bu Türkiye için yeni bir tehdittir. Zaten malumunuz dışarıdan para gelmiyor, sıkıntı had safhada. Türkiye 192 milyar dolar borç ödeme durumunda bir yıl içinde. Hizmetler sektörü yine bir yıl içinde 60 milyar dolar borç ödemek zorunda. Bunu yapamaz, ödeyemez ise temerrüte düşecek. Yani iflas bayrağını çekecek. Yani moratorium demek olacak. Buradan hareket ile içerideki mevduatların da yastık altına kaçması önemli bir tehdit ve risk. Bu bağlamda Ankara'nın öbür yakasındaki fısıltı şudur: mevduatların çekilmesinde bazı sınırlamalara gidileceği, örneğin günlük çekme limitlerine sınırlar konacağı kaydediliyor. Özellikle döviz çekişlerinde belli bir kurallar silsilesinin egemen olacağı ve bunun yakında açıklanacağı ifade ediliyor. Tabii bunlar kulis spekülasyonları, doğruluğu, yanlışlığı elbette tartışılır ama bulunduğumuz zemin çok kaygan olduğu için böylesi spekülasyonları normal karşılamak gerekiyor. Şu kesin, şu hakikat, hakikaten Türkiye para sıkıntısı çekiyor, kaynak sıkıntısı çekiyor. Dışarıdan IMF ile anlaşmayı istemedi ama baktı ki olacak gibi değil. IMF ile anlaşma zeminleri aramaya başladı. Evet, IMF ile anlaşması itibarını olumsuz etkileyecek. Zira kamuoyuna o yönde angajmanları var. Lakin bunun bir şekilde izah edilebileceği, yani işte koronavirüs, işte asrın illeti, asrın zilleti denilerek bunu topluma kabul ettirilebileceği düşünüldü ve duyumlarıma göre IMF ile anlaşma söz konusu olabilirmiş. Tabii bu anlaşma geçmişteki türden standby anlaşmaları gibi olmayacak. Farklı bir anlaşma ama yine de elbette kuralları olacak. Peki IMF ile anlaşmak istesek IMF hemen hadi gelin çocuklar der mi? Hayır, o da mümkün değil. IMF'nin bunu evet demesi için Amerika'nın ikna edilmesi lazım. Zira IMF'ye bu kaynağın büyük miktarını sağlayan Amerika Birleşik Devletleri. Trump, Washington yönetimi, Beyaz Saray evet demez ise IMF yeşil ışık yakmaz, büyük bir paket açmaz Türkiye'ye. Dinlediğime göre, bana aktarıldığına göre Recep Tayyip Erdoğan'ın Trump ile yaptığı telefon görüşmesinde IMF paketi konusu gündeme gelmiş. Türkiye bu konuda Trump'tan ricacı olmuş. Evet sevgili seyircilerim, bu yeni bilgi, bu yeni haber Bunu iddia kabiliğinde aktardıktan sonra para basma olayına geleceğim. Pek çok çevre para basmayı teklif ediyor ama para basmak demek hiper enflasyon demek. Yani 3 ay, 4 ay, 5 ay, 6 ay sonra enflasyonun %30'lara, 40'lara hatta 50'lere tırmanması demek. Karşılıksız para basma olayına AKP iktidarının daha ihtiyatlı yaklaştığı, onun yerine IMF ile anlaşmaya daha sıcak baktığı yorumları, değerlendirmeleri var. Tabii Amerika Birleşik Devletleri IMF bağlamında olur vermek için S-400 noktasında taviz bekliyor, geri adım bekliyor. Onu iptal edeceğini ya da ambara kaldıracağının sözünü vermesini bekliyor. Bu durumda Rusya ne der? Bu durumda Rusya ile Suriye'de vardığımız mutabakat etkilenir mi? Rusya ile ilişkilerimiz ne olur? Rus turistler, gerçi turizm sezonu şu gün itibariyle kapalı ama ileride açılırsa tekrar gelir mi? Rusya diğer konularda mesela enerji işbirliğimiz var. Mesela nükleer enerji bağlamında kontratlarımız var. Onlar ne olur? O ayrı bir tartışma ve sorun sevgili seyirciler. Bütün bunlara rağmen tablo ortada. IMF ile anlaşma zeminleri aranıyor. Zira başta da ifade ettiğim gibi Türk bankalarında, finans sistemindeki mevduatlar bile yavaş yavaş yastık altına kaçmaya başladı. Mevduat sahiplerine güvence verilmesi ve de uluslararası arenada yine güvence olması bağlamında IMF ile anlaşmaya zorunlu bakanlar var ama Tayyip Erdoğan bunu nasıl topluma izah edecek, onu bekleyip göreceğiz. Bir başka konu başlığı sevgili seyircilerim, Kızılay'ın yaptıkları hakikaten akla sığmayacak şeyler yapıyor Kızılay. İyilik kuruluşu idi Kızılay. Şimdi Kızılay çıktı, Kızıl Haç adeta misyonu ile bütün dünyaya efendim maske dağıtıyor, tıbbi malzeme dağıtıyor. İyi de pardon, bizim insanımız maske bulamaz iken, ilaç bulamaz iken, tıbbi malzeme bulamaz iken sen gidip de İtalya'ya, İspanya'ya, İran'a, yok efendim Barzanistan'a, yok efendim Irak'a, türlü ülkelere, Endonezya'ya nasıl bu yardımları yaparsın? Kimin adına yapıyorsun? Bilinen söz, önce can, sonra canan.
Buradan hareketle Kızılay'ın yaptıklarını anlamakta müşkilatım var ama Recep Tayyip Erdoğan'a sormadan Kızılay bütün bunları yapabilir mi? Bunun takdirini de size bırakıyorum. Söyledim ya, bizim devletimiz, bizim kurumlarımız bizim insanımızdan ziyade yabancılara çok cömert. Söz konusu Türk insanı, Türk halkı olunca aynı hassasiyeti göremiyoruz. Kahrolarak söylüyorum bunu. Yani Kızılay gidiyor efendim bazı şirketlerin vergi kaçırmasına alet olabiliyor. Kızılay gidiyor işte kendi yandaşlarına 20'şer, 30'ar, 30, 35'er bin lira maaş veriyor. Saltanat sürüyor. Hani Tayyip Erdoğan devlet işinde devlet var diyor ya, belediyeleri suçlayacağına, muhalif belediyelerine laf atacağına işte Kızılay'daki bu saltanatı yıksın. İyilik kuruluşu, iyilik kuruluşunda bu tür fotoğraflar kabul edilebilir değildir değerli seyircilerim. Tabii bu vesileyle bir hususun daha altını çizmem gerekiyor. Recep Tayyip Erdoğan bu süreçte tasarrufa start vermeli. Bunu yapmalı. Bunun kampanyasını başlatmalı ki kendisi ilk adımı atmalı. Müteaddit defalar açıkladım. Tayyip Erdoğan bu noktada herhangi bir gayretin, herhangi bir çabanın içinde olmadı. Söylediğim gibi halka sürekli salma salıyor ahali ifadesi ile. Vergiler, dolaylı vergiler, şunlar bunlar yetmedi. Hayda adeta teşbihte hata olmasın, mendiller yere seriliyor. Efendim buraya atın deniliyor. Son olarak devlet memurlarının maaşlarından kesintiler iddiası var. İşte BOTAŞ mensuplarına bu tür mailler gitti. 300-400 lira maaşlarınızda kesinti olacak iddiaları var. İnşallah bunlar doğru değildir ama iki BOTAŞ mensubu aradı. Bana böyle mesaj geldi dedi. Yani şimdi bu daha henüz 3. 4. haftada bu tür adımlar atılır ise korkarım bu yönetim, bu iktidar önümüzdeki haftalarda, aylarda maaş vermekte bile zorlanacak, maaşları bile yarıya indirebilir endişesindeyim. Bizi izlemeye devam edin.